Müslümanlığın şartları. Müslümanlık unvanının marifetini kendi nefsimizi Allah Teala'yı, dünya ve ahireti tanımak ile bitirdik. Bundan sonra Müslümanlık muamelesinin rükünleriyle meşgul olmak gerekir. Zira insanın saadeti Allah Teala'yı tanıyıp ona kulluk etmekle mümkün olur. Marifetin aslı zikir edilen dört marifet unvanıyla hasıl oldu. Kulluk yolu da bundan sonra zikir edilecek dört rükün ile hasıl olur. Birincisi, zahiri ibadet ile süslenmektir. Bu ibadet rüknüdür. İkincisi, maişat yolundan hareket ve sekenatını hüsnü edeb ile yapmaktır. Bu muamalat rüknüdür. Üçüncüsü, kalbini yaraşmaz ahlaktan temizlemektir. Bu da kalbi pak ve temiz yapmak rüknüdür. Dördüncüsü, kalbi yaraşır sıfatlar ile süslemektir. Bu da kalbi tamir ve tezyin etmek rüknüdür. İbadet beyanında olan birinci rükün on asıl üzere tertip edilmiştir. Birinci asıl, ehli sünnetin itikadını doğru öğrenmek hakkındadır. İkinci asıl, ilmi aramanın fazileti ve ahkamı hakkındadır. Üçüncü asıl, temizlik ve şartları hakkındadır. Dördüncü asıl, namaz kılmanın adabı hakkındadır. Beşinci asıl, zekatın ve zekatın kime vacip olması ve kime verilmesi hakkındadır. Altıncı asıl, orucun fazileti ve ahkamı hakkındadır. Yedinci asıl, hac etmek ve esbab-ı haccı tertip edip yol azığını hazırlamak hakkındadır. Sekizinci asıl, Kur'an okumak hakkındadır. Dokuzuncu asıl, zikirlerin ve duaların fazileti ve ahkamı hakkındadır. Onuncu asıl, virtlere ve ibadetlere riayet etmek hakkındadır. Ehli sünnet itikadını doğru öğrenmek, bil ki İslam dairesine ayak basan kimsenin zimmetine ilk vacip olan La ilahe illallah Muhammedun Resulullah kelimesini diliyle söylemek ve kalbiyle manasına zerre kadar şüpheye yol kalmayacak biçimde inanmış olmaktır. İslam'ın aslı için bu şekilde itikat edip bu itikadında sarsıntı gelmeyecek şekilde kararlı olmak kafidir. İslam hakikatini delil ve hüccet ile ispat etmek her Müslümana farz-ı ihtiyal, farz-ı ayın değildir. Zira Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Arap halkına delil öğrenmeyi, kelam ilmini okumayı ve sualler araştırıp delillerini bulmayı emir etmemiştir. Belki yalnız tasdik ve itikat ile iktifa buyurmuştur. Avamın derecesi bundan fazla olamaz. Fakat bir kimse şüpheli sözler söyleyip cahilleri o şüpheli sözlerle itikadından caydırmak istediği zaman, onun şüphesini giderek kelam ilmini bilen ve delil getirebilen bazı kimselerin bulunması lazımdır. Bu ilme kelam denir. Bu itibarla kelam ilmini öğrenmek farz-ı kifayedir. Her vilayette bir iki kimsenin kelam ilmiyle meşgul olması kifayet eder. Cahil itikat sahibi olup kelam ilminin alimleri de onun itikadının muhafızı olur.
İlmin bu anlatılan iki makamdan başka ayrı bir yolu vardır. Onun başlangıcı riyazet ve mücahededir. Mücahede yolunda yürüyüp sonuna varmayan kimse hakikat ilminin derecesine erişemez. Onu hakikat ilmine davet etmek de ziyankarlık olur. Bu perhiz etmeden önce ilaç kullanan kimseye benzer ki o kimse ölebilir. Zira o ilaç midenin karışımına, ahlatına dönüşür, ondan şifa hasıl olmaz. Belki hastanın hastalığını daha da arttırır. Müslümanlık unvanında anlatılan marifet hakikatinden bir numunedir. Müslümanlık unvanında ehil olan marifetin hakikatini ancak kalbini haktan başka şeylerle meşgul etmeyen ve bütün ömründe hakkı, Allah'ı aramaktan başka şeyle meşgul etmeyen kimseler arayabilir. Bunun için hakkı aramak gayet zor ve çok çetin bir iştir. O halde herkesin gıdası olan nesneye işaret edelim. Bu da ehli sünnet itikadıdır. Bu itikat kimin kalbine yerleşirse onun saadetinin tohumu olur. İtikat bil ki sen yaratıksın. Elbette seni bir yaratan vardır. O bütün kainatın yaratıcısıdır. O birdir. Ortağı ve benzeri yoktur. Daima vardır. Varlığının başlangıcı yoktur ve daima var olacaktır. Onun varlığının sonu yoktur. Onun varlığı ezelde ve ebedde vaciptir. Zira yokluğun ona nispeti yoktur. Varlığı kendi zatındandır. Asla sebebe ihtiyacı yoktur. Bütün alem ona muhtaçtır. Onun zatının kıyamı kendi zatıyladır. Diğer varlıkların kıyamı onun iledir. Tenzih. Allah Teala haddi zatında cevher değildir, araz değildir. Onun hiçbir cisme hulul etmesi düşünülemez. Hiçbir nesneye benzemez ve hiçbir nesne ona benzemez. Şekli, keyfiyet ve kemiyeti yoktur. Allah Teala akla ve hayale gelen her türlü keyfiyet ve kemiyetten pak ve münezzehtir. Zira bütün bunlar yaratıkların sıfatlarıdır. Allah Teala ise yaratıkların vasfını taşımaz. Belki akla ve hayale gelen her şey onun yaratığıdır. Küçüklük ve büyüklük ölçüleri onun için yoktur. Zira küçük de büyük de alemdeki cisimlerin sıfatıdır. O ise cisim değildir, bir mekan üzerinde değildir ve bir mekana hulul etmemiştir. Belki asla o yer edinmiş ve yer kabul etmiş değildir. Alemde olan her şey arşın altındadır. Arş ise onun kudretinin altındadır. O da arşın üstündedir. Fakat bu bir cismin başka bir cisim üzerinde olduğu gibi değildir. Zira Allah Teala cisim değildir. Arş onu taşıyor demek değildir. Belki arş ve arşı taşıyan melek ki onlara arşın taşıyıcıları denir. Hepsi onun lütfu ve kudretiyle duruyorlar. Bugün üzerinde bulunduğu sıfat ezelde, üzerinde bulunduğu sıfatın aynısıdır. Büyük arşı yaratmadan önce hangi sıfat üzere ise ebedi olarak o sıfat üzere kalacaktır. Zira zatı ve sıfatları için bozulma ve değişme yoktur. Zira bozulma ve değişme olsa ya noksan sıfatla olur, halbuki Allah Teala kusur ve noksandan münezzehtir. Ya da kemal sıfatla değişir. Bu da daha önceki sıfatın noksan olup kemal sıfatına muhtaç olduğunu iktiza eder. Halbuki ihtiyaç yaratıcıya değil yaratığa layıktır.
Bütün yaratıkların sıfatlarından vacip Teala münezzeh olmakla bu dünyada bilinmeli ve öbür dünyada görünmelidir. Bu dünyada nasıl ve ne gibi olduğu anlaşılmadan bilindiği gibi, öbür dünyada da ne gibi ve nasıl olduğu anlaşılmadan görünecektir. Kudret. Allah Teala hiçbir varlığa benzemez. Her şeye kadirdir. Kudreti tamdır. Zira acizlik ve noksanlık ona yaraşmaz. Her ne dilemiş ise olmuş ve her ne dilerse olur. Yedi kat gök ve yedi kat yer, arş, kürsi ve bütün varlık ve kainat onun yedi kudretinde zelil ve onun emrine bağlıdır. Ondan başka kimsenin elinde hiçbir şey yoktur. Onun yaratıkları yaratmakta yardımcısı yoktur. İlim. Allah Teala bilinebilen her şeyi bilicidir. Onun bilgisi her şeyi kuşatmıştır. Yerden arşa varıncaya kadar hiçbir zerre onun bilgisi ve haberi olmadan meydana gelmez. Zira bütün varlıklar ve mukadderat ondan meydana geliyor. Yedi kat gök, onun bilgisine dahil olduğu gibi sahralardaki kumlar, ağaçlardaki yapraklar, dünya insanlarının kalbindeki düşünceler, yerdeki ve gökteki zerreler de onun bilgisine dahildir. İrade. Dünyadaki bütün varlıklar hepsi Allah Teala'nın istek ve iradesiyle olur. Az olsun, çok olsun, küçük olsun, büyük olsun, hayır olsun, şer olsun, sevap, yedi, günah, küfür, iman, kâr, kâtat, zarar, çok, yeti, az, zahmet, rahat, hastalık, yeti, sıhhat, her ne var ise hepsi Allah Teala'nın takdir, dilemesi ve hükmüyle meydana gelir. Bütün insanlar, cinler, şeytanlar, melekler bir araya gelip alemdeki bir zerreyi kımıldatmak veya yerinden kaldırmak isteseler, hepsi aciz olup hiçbir suretle Allah'ın iradesi olmadan bunu yapamazlar. Zira Allah'ın iradesi ve dileği olmadan hiçbir şey var olmaz. Allah'ın dilediği her şey de mutlaka olur. Kimse ona mani ve engel olamaz. Var olmuş ve var olacak her şey onun tedbir ve takdiri iledir. Semi ve basar. İşitmek ve görmek. Allah bütün bilinenleri bildiği gibi, bütün görülenleri ve işitilenleri de görür ve işitir. Onun görmesi ve işitmesi için uzak, yakın, karanlık ve aydınlık birdir. Karanlık gecede yürüyen karıncanın ayaklarının sesini bile işitir. Toprağın altında bulunan böceğin hali bile onun görmesinden gizli değildir. Onun görmesi gözle, işitmesi kulakla değildir. Nitekim ilmi, tedbiri, icat ve yaratması da sebep ve alet ile değildir. Kelam. Söylemek. Allah'ın fermanı bütün insanlara vaciptir. Her neden haber verdiyse doğrudur. Vadi ve vaidi, tehdidi haktır.
Ferman, vaat, vaid, tehdit hepsi onun sözüdür. O, diri, alim, kadir, görücü ve işitici olduğu gibi söyleyicidir de. Musa aleyhisselam ile vasıtasız konuşmuştur. Fakat konuşması dudak, dil, diş ve ağız ile değildir. İnsanın kalbindeki konuşması harf ve ses olmadığı gibi, yani belli sesler ve harfler olmadığı gibi Allah'ın sözü de bu sıfattan pak ve münezzehtir. Kur'an, Tevrat, İncil, Zebur ve bütün peygamberlerin kitapları Allah'ın kelamıdır ve onun kelam sıfatlarındandır. Allah'ın bütün sıfatları kadim, ezeli, baki ve ebedidir. Nitekim Allah'ın zatı kalbimizde bilinir ve dilimizde zikir edilir. Bilgimiz mahluk, bilinen ise kadimdir. Zikrimiz mahluk, zikredilen ise kadimdir. Bunun gibi Allah'ın kelamı kalbimizde hıfzedilir, dilimizde okunur, kitaplarda yazılıdır. Ancak hıfzedilen mahluk değil, hıfzetmek mahluktur. Okunan mahluk değil, okumak mahluktur. Yazılı olan mahluk değil, yazı mahluktur.